Biraz tabletlerden bahsedelim. İçeriğimizi renk katacak tabletlerden. İster film, ister dizi, ister ofis, ister ev, ister ders, her alanda kullanabileceğiniz tabletlerden. Ama önemli bir etken var. Fiyat. Neyse ki bu konuda 2019 yılında piyasaya çıkmış iPad 7 Generation 2490... Bir saniye. Zam mı gelmiş? 2799 TL'lik fiyatıyla imdadımıza yetişiyor. 7. nesil iPad'ler 32 veya 128 GB depolama seçeneklerinin yanında standart 3 GB RAM ile kutudan çıkıyor. Alıştığımız gibi ürünün altın, gümüş ve uzay grisi renkleri bulunmakta. Ürünlerin tam fiyatları ise şu şekilde. 32 GB Wi-Fi versiyon 2799 TL iken 32 GB Cellular versiyon 3899 TL satışta mevcut. 128 GB Wi-Fi versiyon 3599 TL iken 128 GB Cellular versiyon 4699 TL'ye satışta mevcut. Piyasaya diğer iPad'lere göre uygun fiyat ile çıktıktan sonra insanlar tarafından oldukça ilgi gören bu tableti bir de biz incelemek, bir de biz deneyimlemek istedik. Bakalım insanlar bu tablette bu kadar ne buluyor? iPad 7 Generation'ın kutusunu gelin açalım. Hatırlatma: sessiz ASMR tarzı kutu açılımı sevenler için bu tabletin sessiz kutu açılımı versiyonunu kartlardan ulaşabilirsiniz. iPad 7 Generation alışık olduğumuz bir kutu tasarımına sahipken elimizdeki model 32 GB depolama alanına sahip. 32 GB şu devirde elbette biraz az geliyor. Ama bu size bağlı. Eğer ders çalışmak veya evde kullanmak veya ofiste kullanma mantığıyla alırsanız bu model sizi idare edebilir. Ancak çok fazla işi tabletiniz üzerinden yapacaksanız ve video, fotoğraf gibi işlerde de sıklıkla kullanacaksanız 128 GB'lık versiyonu almanızda yarar var. Bu ara şunu da belirteyim. Bu benim ilk Apple ürünüm ve ilk iPad'im. Kapağın altında bizi ilk olarak iPad, altında ise bir adet 1 metrelik Lightning kablo ve bir kutu daha karşılıyor. Bu kutunun içerisinden küçük kağıtlar, belgeler ve Apple stickerları çıkıyor. Ayrıca bir adet de 10 Watt gücünde büyükçe şarj adaptörü bizleri karşılıyor. Şimdi gelelim bu işin en iyi yönüne. Tableti saran paketi açmaya. iPad'imizi koruyan bu filmi narin ve hassas bir şekilde açıyoruz.
Evet, sesi duydunuz mu? Ne kadar demin. <clears throat> Neyse. 250.6 mm boya, 174.1 mm ene sahip olan 7. nesil iPad'in 7.5 mm kalınlığı mevcut. Tekrar hatırlatmak gerekirse gümüş, uzay grisi ve altın renk seçenekleri bulunan cihaz klasik iPad tasarımını koruyor. Bu sayede de Touch ID bu cihazda kullanılabiliyor. 7 Generation iPad'in altında 2 adet stereo hoparlör ve ortalarında Lightning girişi bulunuyor. Sağ tarafta ses butonları, üstte güç butonu ve 3.5 mm'lik jack girişi yer alıyor. Cihazın 3.5 mm'lik jack girişi kullanıyor olması güzel. Tablette kulaklık kullanmamız gerektiği zamanlarda ekstradan ara kablo almamıza gerek yok. Bu da sizin için bir avantaj. Alt tarafta da Smart Konektör yer almakta. Hatırlarsak iPad 6 Generation'da bu bağlantı bulunmuyordu. Bu iPad'de yer alan bağlantı sayesinde klavyenizi çok daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ne kadar basit görünse de aslında işi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Arka tarafta ise bizi klasik alıştığımız tarzda 8 megapiksel bir kamera karşılıyor. Ve bu kasa üzerinde toplam 2 adet mikrofon bulunuyor. Arka kasa ise %100 geri dönüştürülmüş alüminyumdan oluşmakta.
Is made from 100% recycled aluminum.
Şimdi gelin iPad'imizin kurulumuna başlayalım. Ön çerçevelerin de siyah olmasından dolayı ve ekran kapalıyken bütün bir görünüm oluşturmasından dolayı uzay grisi rengini tercih ettim. Ürünün kurulumu tamamlandı ve bizi iPadOS'lu bir arayüz karşıladı. iPad'i kullanmanın en zevk veren yönlerinden bir diğeri ise ekrandaki şu hareketleri yapıyor olabilmemiz. İşlemci yönünden 2016'da ilk olarak karşımıza çıkan Bionic 10 Fusion işlemci bu cihaza güç veriyor. 4 çekirdekli bir işlemci olan A10 biraz eski bir işlemci gibi gelse de bu fiyatı sağlayan önemli etkenlerden biri. Aynı zamanda bu işlemci 2.33 GHz bir hıza sahip.
Bağlantı açısından Wi-Fi 5 ve Bluetooth 4.2 her iki versiyonda desteklenirken cellular versiyonlar 3G ve 4G bağlantıları da sunuyorlar. Şimdi iPad'in Geekbench testlerini görelim. Birçok yerde adının iPad 10.2 diye geçmesinden de anlayabileceğiniz gibi 7. nesil iPad 10.2 inçlik bir ekran büyüklüğüne sahip. Ekran 2160'a 1620 çözünürlük sunuyor ve 264 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Apple'ın Retina ekran teknolojisini kullanan ürün, büyük ekran ve stereo ses sistemiyle video izlerken harika bir deneyim sunuyor. Bu iPad'de Apple'ın True Tone adını verdiği teknolojiyi maalesef göremezken Night Shift ve otomatik parlaklık gibi özellikleri bulabiliyoruz. İşte iPad'lere yönelmeniz için bir neden daha: iPadOS. iPad sayesinde iPad'inizi çok daha verimli, çok daha iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. iPadOS'un sunduğu ekrandaki basit ama etkili hareketler kullanmanızı inanılmaz bir şekilde rahatlatıyor. iPadOS ile neler yapabileceğinizi gelin görelim. iPadOS ile iPad'iniz kendine has bir işletim sistemine sahip oluyor. Bu işletim sistemi sayesinde bazı basit hareketler ile iPad'inizi kontrol etmek çok daha kolay bir hale geliyor. Örnek vermek gerekirse herhangi bir uygulamaya girdiğinizde çıkmak için 4 parmağınızı büzebilir veya 4 parmağınızı büzüp tutarak diğer uygulamalara erişebilirsiniz. Aynı zamanda birden fazla uygulamayı üst üste kullanabilirsiniz. Bir yandan mesajlaşırken bir yandan Safari'de gezinebilir, bir yandan müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Bir yandan diğer işlevlerinizi ve buraya ekleyebileceğiniz birçok şeyi üst üste yapabilirsiniz. Açılır pencerelerle işiniz bittiğinde pencereleri yana doğru çekerek kapatabilirsiniz. Tekrar lazım olduğunda yana doğru çekerek açabilirsiniz. Altta bulunan bar ile uygulamalar arası geçiş yapabilir ve bu barı kullanarak yine uygulamaları kapatabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir uygulamayı kullanırken ekranı ikiye bölerek de kullanabilirsiniz bu uygulamayı. İsterseniz mesajları küçültebilir, isterseniz Safari'yi büyütebilirsiniz. Ve uygulamadan çıkmak için şu şekilde kaydırma hareketleri, büzme hareketleri gibi çok basit şeyleri yapma imkanı sunuyor sizlere. iPadOS ile ana ekrana widget eklemeleri ile birlikte şu şekilde bir ekran karşınıza çıkıyor. Buradan widgetlara hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz ve bunları düzenleyebiliyorsunuz.
Aynı zamanda iPadOS sayesinde Bluetooth'lu aygıtlarla bağlantı kurmak artık çok daha kolay. Mouse'unuzu iPad'inize bağlayarak, hatta bir klavyede bağlayarak tam bir bilgisayar hissiyatında kullanabilirsiniz. iPadOS'la gelen bir diğer kolaylaştırma ise ekranların bir yan pencere ve bir ana pencere şeklinde görünmesi. Bu sayede istediğiniz klasörler arasında daha rahat bir şekilde gezinim yaparken bir yandan klasörlerinizi görebiliyorsunuz. Ve iPadOS daha bunun gibi birçok yenilikle dolu. Şunu da belirtelim, iPadOS 14 işletim sistemi şu an beta aşamalarında ve sonbahara doğru çıkması bekleniyor. Bu yama ile iPad'e çok daha fazla yenilik, kolaylık eklenecek, emin olabilirsiniz bu konuda. Yani iPad'iniz size bilgisayar gibi kullanma hissiyatı, hatta bilgisayardan çok kendine özel bir kullanım deneyimi sunuyor. iPad 7, birinci nesil Apple Pencil ile de kullanılabiliyor. Bu açıdan da öğrencilere göre daha da uygun hale geliyor. Apple'ın lansmandaki iddiası bu tabletin bataryasının 10 saat dayanabileceği yönündeydi. Gerçek hayattaki deneyimlerime geçmeden önce ürünün yaklaşık 8800 mAh batarya kapasitesi bulunmakta. Bu cihazı şarjdan çıkardıktan sonra 3 gün kullanıp 3. günün sonlarında şarja takıyorum. Yani gerçekten bayağı iş çıkarıyor. 10 Watt adaptör sayesinde de yaklaşık 4,5 saatlik sürede şarjı %100 olarak tamamlanıyor. Tabi bu süreyi iPad'in %8 pil gücü civarlarında şarja takılmasını göz önüne alarak söylemekte fayda var. Fakat gündelik işlerde 7. nesil iPad gerçekten iyi bir performans sunuyor. Yani pil konusunda içiniz rahat olsun. Ürünün özellikleri bu şekilde. Bu ürün özellikle öğrenciler için ideal bir tercih olabilir. Birçok şeyi yapmanıza imkan veriyor.